Dostlarım çok sorular geliyor, çeşitli sorular. İşte ben domates ekimini şu şekilde yapan birisi var, o şekilde yapsam olur mu falan gibi. Bunların en başında da daha doğrusu bakın internette çok bilgi kirliliği var. Bu bilgi kirliliği de şöyle, yani ben farklı bir şey yapayım ama bunun sonuçları ne olursa olsun. Yani ben oradan işte bir takipçi kazansınlar, hani bir şey kazansınlar, işte abone olsunlar falan diye. Hani gelsinler, neticede ben domatesi yanlış ektirdim mi bunu nereden bilecek adam, bundan verimli oldu mu olmadı mı vesaire diye. Bu boşluğu da kullanarak bilgi kirliliğine maalesef zemin hazırlıyorlar. Yani bilgi kirliliğini yayıyorlar. Bunu yaparken de tabii bunu yapanların kısmı önemli değil. Benim için sizlerin buradan mağdur olmama kısmı önemli. En çok gelen sorulardan biri de ben işte domates ekeceğim. Domatesi işte yatırıyorlar, öyle ekiyorlar falan gibi. Bugün bu yanlışı aslında biraz düzeltmek istiyorum. Bu yanlış nedir? Bakın mesela buraya ben tabii biber ekiyorum normalde ama sırf size göstereceğim diye bir tane domatesin için ekeceğim buraya. Şimdi bir bitkinin sadece domates olarak değil, bakın en önemli olan kısmı köküdür. Bir bitki ne kadar güzel kök salarsa, kök gelişimi ne kadar güzel olursa o bitkiden o kadar verimli mahsul alırsınız. Kökü sağlam, verimli olmayan bir bitkiden de ne kadar uğraşırsanız uğraşın güzel mahsul almanızın imkanı yok. Kökte her şey kökte başlar, kökte biter bakın. Yani bitkinin altı üstünden daha kıymetli. Bitkinin alt sağlığı üst sağlığından daha önemli. Bunu niye anlatıyorum? Bu bitkiyi aldınız. Bu bitkiyi siz yatırarak domatesi fidesini böyle dikiyorlar işte. Böyle dikiyor adam. Bu sonra tabii siz bunu diktiğinizde, bunu yatırarak diktiğinizde bu yine doğrulur. Niye? Bitki her zaman güneşe doğru kendisini düzeltir. Bu genetikleri bu şekilde. Ama siz bunu böyle yatırdığınız zaman bakın en önemli olan şeyi bir taraftan kaçırıyorsunuz. Neyi kaçırıyorsunuz? Bitkinin kök kısmı toprağın içerisine girmiyor. Bitkinin kök kısmı toprağın içerisine ne kadar girerse toprağın alt kısımdaki tabakadaki ki en önemli organizmalar da orada. En sağlıklı organizmalar da orada. Çünkü yüzey sürekli elimizin altında olan bir yer. Yani yüzeydeki deformasyon çok fazla. Özellikle suda, hatta suda bakın üst yüzey, üst kısım kuruyken alt kısımlar hala nemlidir. Bitki düzenli sulamasını derin bir kökle birlikte karşılayabilir. Siz bunu yaptığınızda bitkiye evet güzel bir şov oluyor. Bunu böyle ekersiniz, sonra bu kendini düzeltiyor. Aa bak bitki gerçekten kendini. Halbuki bu bitkinin zaten normal bir davranış şekli. Ama güzel bir şov oluyor. Ama sağlıkları için güzel olmuyor. Yani bunu yapmaktaki amaç, şimdi domates bitkisini yatırdığınızda domates gövdesinden de kök atabilen bir bitki. Evet, oralarda da köklenmeler oluyor ama yine yüzeyde bir köklenmeler oluyor. Yüzeyde köklenmeyi her gün sularsınız ama yerin çok fazla değil 5 santim daha altına ulaşan bir köklemeyi belki bir haftada bir, belki yağış alan yerlerde hiç sulamazsınız. Bakın derine ekmek bu kadar önemli. Çünkü nem ilk başta üst yüzeyde kaybolur. Kaybolma alta doğru iner. Peki ne yapacağız? Nasıl domates ekeceğiz? Bunun doğrusu nedir? Ne dedik? Domates gövdesinden de kök atabilen bitki dedik. Ama kökün de ne kadar dipte olursa alttaki organik maddeleri alması, beslenmesi ve sulanması, sıvı ihtiyacını karşılaması bu kadar kolay oldu dedik, oluyor dedik. Bunları hepsini bir arada düşüneceksiniz. Ona göre bir ekim yapacaksınız. Bir taraftan da bitkinin yine güneşten aldığı besinleri devam ettirmesi için de mümkün olduğu kadar yapraklarını yukarıda bırakacaksınız. Bitkiniz hem atmosferden hem güneşten hem de toprağın altında daha derin mesafelerden verimliliğini sağlayacak beslenmeleri gerçekleştirebilsin. Bunun için ne yapacaksınız? Fidenizi aldınız. Bakın ilk yapraklar var burada. Bu yaprakları bir geçin. Fidedeki ilk bunlar ana yapraklar. Bunları bir geçeceksiniz. Üst kısma kadar, yani şöyle diyeyim size hatta. Şuradaki şu çatallaşmadan, bu bütün fidelerde aşağı yukarı böyle bir yapraksız bir tabaka vardır. Şu çatallaşmaya kadar olan şu yaprağı da kapatın. En altta, yani sizin fideniz kendinizin gibi düşünün. En altta küçük bir tanedir, iki tane vardır, üç tane vardır. Bunları da kapatın. Üstte bitkinin uzayacağı alanı kapatmayın. Kapatmayın. Yani bir yarısına kadarını bitkinin alın. Kısacası aslında toprağa gömün. Yani bunu biraz daha fazla gömdüğünüzde bir şey olmaz. Biraz daha az gömdüğünüzde de bir şey olmaz. Ama mümkün olduğu kadar hem böyle en üst yapraklar güzel güneş alabilecek kadar açıkta kalsın ama gövdeyi de mümkün olduğunca kapatmaya çalışın ki hem güneşten gelen beslenme yolunu hem de topraktan gelen beslenme yolunu ve sıvı ihtiyacını karşılama imkanlarını bitkinin ellerinden almayın. Siz bunu böyle yaptığınızda bitki ne söylemiştik? Gövdesinden domates kök atabilen bitki. Buradaki kökler ektiğiniz yerden dahi çıkmaya başlayacak. Böylelikle uzun bir kök uzunluğu olacak bitkinin ama bu kök uzunluğu Toprağın yüzeyinde olmayacak. Yani hafif bir güneş vurduğunda kuruma gerçekleştiğinde toprağın yüzeyi kurur. Bitki su alamaz ama ne olacak? Toprağın içerisinde daha diplerde köklenme olduğu için yeterince sıvı beslenmesi ihtiyacını da karşılayacak. Ne demiştik? Daha iyi bir beslenme, bir bitkinin köklerinden, özellikle bakın birinci olarak köklerinden gelir. Güçlü bir kök, derinlere ulaşan bir kök sizin çok fazla mahsuller almanıza imkan verir. Diğer türlü de yüzeydeki bir kök de belki hiç domates alamamanızı, bitki alamamanızı. Çünkü o bitki sadece kendi varlığını devam ettirebilir ama size meyveler vermek için de yeterli gücü o yukarıdaki tabakadan sadece karşılayamaz. Bunlara dikkat edelim. İnternetteki bilgi kirliliğinden karşı uyanık olalım. Çünkü bu insanlar çoğu bitkiyi ekmeyi de yetiştirmeyi de bu fideyi yetiştirmeyi de belki bilmeyenleri var. İçerisinde bu konunun çok iyi bilenleri de var ama hiç bilmeyenleri de var. Dur şurada bir video çekelim. İşte takipçi gelsin. Yani bizim gibi takipçiymiş, aboneymiş böyle dertleri olmayan sayısı pek fazla değil. Bunlara karşı dikkatli olun. Yani şov yaptıklarını bilin yani. Dikkat çekmek istediklerini bilin. İşin doğrusu budur. Domateslerinizi aynen söylediğim şekilde mümkün olduğunca gövde kısmını kapatarak toprağın içerisine ekiyorsunuz. Durum bu kadar basit. Buna sonra tabii bunu biraz daha büyüdüğünde, yaklaşık bu domates bitkisi yarım metre olduğunda buna aynı şekilde ben hatta ekerken şöyle bir gömünün içine ekiyorum. Buraya da bir 5 santim daha çapalayaraktan hem gövdeleri rahatlataraktan buraya da bir çapa yapıp bir 5-10 santim kadar daha yaklaşık gövdesini yine dolduruyorum. Bir gübre ilavesi yaparak bir kürekte domates başı bir kürekte yanmış hayvan gübresi ilave yaparak bir 5-10 santim kadar daha aşağı yukarı bu bitkinin gövdesini yine büyütüyorum ve çok verimli domatesleriniz oluyor. Başka arayışlara girip de lütfen zamanınızı kaybetmeyin. Bu sonuçta bekliyorsunuz. Bir süreç tamamlıyorsunuz. O sürecin sonunda da sizlerin mutlu olmasını isterim. Hayırlı mahsulleriniz olsun.